Üsteğmenim.
Komutanım.
Küçük olan korkudan konuşmuyor. Ama büyüğü olanları anlattı. Dün gece vakti bir grup adam araçlarıyla köye gelmişler. Komünistler diye bağırmışlar. Çocuklar duymuş. E tabii köydeki herkes akrabaları. Bu çocukların babası Kemal Yıldırım'ın adını bağırmışlar. Onu arıyorlarmış. Ve kötü son. Adamı öldürmüşler.
Kemal Yıldırım'ın asıl mesleği fırıncılıktır komutanım. İnsanların sevdiği, saydığı, dini bütün emin bir insandır. Bu sebeple köyün imamlığını da yapmaktadır. Köylüleri de iyi tanırım. Vatanını seven, devletine bağlı insanlardı hepsi.
Biliyorum Davut, biliyorum. Zaten olsa olsa kan davasıdır.
Mesele o kadar basit görünmüyor komutanım.
Ne yani? Konuyla alakalı başka bir malumatım var.
Kemal Yıldırım son zamanlarda istihbaratla iletişim halindeymiş. Bölgede çalışan Amerikan barış gönüllülerinin ajanlık faaliyetleri hakkında ifadeleri var.
Yahu Amerikalı'nın ne işi olur köyün imamıyla?
Bazı Türk istihbarat elemanlarını C I A adına çalışsınlar diye devşirmişler komutanım.
Bak Davut Üsteğmen'im, suyu bulandırma. Başımızı belaya sokarsın. Ne Amerika'sı yahu? Çocukların bütün akrabaları ölmüş. Yetimhaneye bırakılacaklar. Konu kapanmıştır.
Emredersiniz. Bizzat alakadar olmak isterim.
Olur.